Hesaplaya çık.
Abi odun toplamak için tamamen. Geç.
Ben bunu destekliyorum. Oğlum dur.
Ben yine ayağım suya girecek gibi.
Adam sırılsıklam oldu. Evet Mehmet şimdi sudan geçecek.
Mehmet mükemmel bir atlayış.
Ananı sikiyor.
Ayağım kıracak.
Canberk dönüş yolumuzu kapattı.
Vlog mu çekiyoruz?
He.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz.
Ayaklarım ıslandı ya.
Buradan direkt geç bu arada, şey değil. Islak değil. Opsiyonel.
Günlerce dönüştü. Buradan direkt çıkıyoruz.
Kanka burası bence çıkmayalım diye koymuşlardır ya ama.
<laughs> Muhtemelen. Nasıl çıktın?
Terörist oğlum terörist. <laughs> Sen sonra terörist bu.
Ben şimdi yuvarlandım. Daha şuradan ağaçtan destek al.
Bırakıyor. Pantolonu yırtacağım şimdi.
Motorla spor mu yapılır?
Pantolonu.
Göbeğe bakalım.
Oğlum.
Lavuk.
yirmi beş yaşında.
<laughs>
yirmi beş yaşında.
Ağrı.
Sigarayı biraz salmış olabiliriz ama hala güzeliz, hala iki bin dörtteyiz. Nasıl?
O düşme ha.
Oğlum ama.
Ay deliğe bak, ayağım deliğe girdi.
Ne oluyor sana? Bunu çekiyor mu? Bu ne dedi lan? Ne var içinde? Yılan mı?
Göt deli ya. <laughs>
Çubuk var mı çubuk?
Köstebekler yaşıyor burada.
Hmm.
Köstebek o kadar delemez.
Kazar kazar.
O, onlar da derin, onlar da derin.
<laughs> Biz de deriniz.
Biz de deriniz.
Derin devlet.
Ne güzel patika var lan, bu inek falan otlatılır.
Abi yılan falan olmaz değil mi?
Olur tabii ki.
Olurum.
Kene?
<laughs> Soruyor bir de.
Kene mi?
Tabii ki olur oğlum, orman burası. Arada bu arada şey sabahtan böyle bizim şeye de bakın da. Masaya.
Ha bakıyorum ara sıra da.
He, cüzdanlar falan orada.
Ben de yılan dedim de.
Lavuk geçiyordu oradan.
Şu merdivenden çıkalım o zaman.
Yeri mi?
Hayır oğlum.
Ama öyle açıyoruz almaz.
Vlogistan mı?
Bloktan da. Çıkabilirim ben bu arada.
Tamam.
Çıkalım diyorsanız çıkarım.
Ben çıkarım.
Ben de çıkarım.
Ben de çıkarım ki.
Koşarak çıkak mı?
Hadi bir, iki, üç. Hadi.
Harbi terörist amına koyayım.
<laughs>
Harbi terörist. <laughs>
Ali gerilla gerilla.
Nasıl ineceksin?
Harbi lan.
Yuva. <laughs>
Çık.
Kanka inemem.
Yavaş.
Lan o taş var ya, çığ gibi böyle büyüyerek geliyor. Terörist.
Yanında.
Ha.
Koş bir anda koş.
Ay birinin masaya bakması lazım.
Bakıyorum da.
Ben kamerayı alıyorum, bakıyorum.
Ha gözlük gitti amına. Ha burada. Oğlum sen buradan nasıl çıktın?
Yuvarlanırsam bak ben de düşerim ha.
O kayıyor kayıyor. Aa kozalak buldum ben, beni götüne sokuyor ben.
Şuradan nasıl çıkacağız? Şuradan.
Biz niye buraya çıktık?
Nasıl ineceğiz lan?
Evet.
Gideriz hadi gidelim.
Ya ileriden yürüyüp kanalın oradan yürüye, yürüyerek inebiliriz bence.
Merdivenden mi?
Bence şuradan inmek daha zevkli ve heyecanlı.
Bence de.
Ha yuvarlanalım mı istiyorsun?
<laughs> Hadi inelim.
Oğlum mesela buradan
<laughs> Oğlum dur. Adam, adam daha dakika bir söyledi kaydı.
Bir şey mi? Abi <laughs> çok kayıyor, çok kayıyor.
Oha çıkan çamura bak. Kanka duramadım düşeceğim.
kameraman düştü.
Mayınlı bölgede.
C T L bırak.
<laughs> Hadi gelin.
Oğlum dikkatli inin ha.
Oğlum insan, oğlum salaksınız siz, patika var yukarıda.
Bir şey diyeceğim, yuvarlansak.
Oğlum yukarıda böyle insanlar yürüyor.
Olsun aksiyon.
Yuvarlansak <laughs> hiç kalamadan ölürüz ha.
Dur önden, önden ben ineyim.
Hayır bak burada yapacağım taktikte söyleyeyim mi?
Şu.
Heh bu bak kayarak gideceğim benim gibi.
Bir şey diyeceğim, çok kayıyor.
Evet.
Benim ayakkabı da kayıyor o yüzden.
Benim de. Tamam ama gerek yok sabahlar. Beni kurtar.
Oğlum yemek basitmiş bu arada. Çamur oluyor benim sana. Bismillah.
Aa.
O beni çeksene.
Aa oğlum.
Canberk inşallah düşer.
Elime diken girdi.
Buradan nereden ineceğiz? Yine oradan ineriz.
Olur.
Hoş.
Kapatıyorum.
Kapat.